Ben zaten Hakan'ı bundan sonra istemiyorum. Ee, ben e, bu, bu kelimeden sonra Seba'ya bir şey hissetmiyorum dedikten sonra ben de bundan sonra istemiyorum kendisi. Taliplerimi e, gelmelerini istiyorum. Ee, bun, e, önce de gelmesinler demiştim de çok hata yapmışım. Bana mesaj yazmış, sen beni e, sevemezsin. Ben, e, hatta beni aradı, konuştuk. E, ben senden korkuyorum dedi. Sen beni sevemezsin, nasıl sen beni sevebilirsin? Böyle bir laf da geldi. Ee, Hakan sen böyle bir şey hissediyorsan hissediyorum da diyemiyorum dedi. Ee, ben yalan konuşan hiçbir insan değilim. Ben kendime de çok güveniyorum. Zaten bundan sonra da hiçbir şey yok. Ee, hissetmiyorsa e, aramasın, konuşmasın. Yani hiçbir türlü bir şey olmasın. Bitti.
Peki. Neşe mi geliyor? Alkışlar Neşe'ye.
Özüme sözüme döndüm, doğru yanlışı gördüm. Ah can çıkmamış yerinde, aslan gibi geri döndüm. Özüme sözüme döndüm, doğru yanlışı gördüm. Ah can çıkmamış yerinde. Oh.
Kime gülüyordun öyle?
Seba'ya.
Seba'ya mı? Gülünecek nesi var onun?
Yok, aklıma bir şey geldi de onunla özel bir konumuz var.
Şimdi düşünsene ne geldi özel bir şey?
Merak ettim.
Benlik bir şey, onluk değil.
Ama öyle bir hareket yaptın ki şu anda hepimizin oldu.
Ne oldu söyle. Söyle tamam.
Benlik bir şey yani, onluk değil.
Var mı biri mi?
Efendim?
Yani aynı durumda mı kendisi de? O...
Aynı durumda mısın sen de?
Yok, hayır. Hayır. Yani o hareketim artık, yani bıktım bu durumdan. Ah Seba, yeter artık.
Ah Seba durum.
Gına geldi. Yani benim sitemim Seba'ya.
Seba'dan mı gına? Yeter artık diyorsun.
Yeter, bıktım yani.
Ha? Herkes aynı şey.
Ama, ama şöyle bir şey var. Aşıkmış çıkmış söylemiş yani. Bunda ne gınası var? Seviyor yine aykırıyor. Ama bunda gına yok.
Sen niye karışıyorsun?
Bir dakika, sana ne oluyor?
Sen niye karışıyorsun?
Sana, size ne oluyor? Polemiği bende girme lütfen.
Hayret bir şey ya.
Polemiğe bende girme.
Ama şimdi Şerife'nin konusu yani Esra Hanım o da seviyor bir erkeği karşılıksız
Seba bir şey demiyor, sana ne oluyor?
Ha bir dakika,
hani.
Yok ya, benim
size ne oluyor? Siz niye
Hayır,
en sevdiğim
polemiğe giriyorsunuz?
Seba bir şey demiyor, sana ne oluyor?
arkadaşım.
Avukatı mısın?
Evet, onun avukatıyım. Ben seviyorum.
Kabul ediyor musun avukatlığını?
Evet, evet.
O cevap vermiyor, o cevap veriyor ya.
Efendim?
Neşe benim en sevdiğim arkadaşım. Her şeyi de söyleyebilir. Canı, canı benim çok sevdiğim, çok çok ama sevdiğim birisi. Ben onunla hiç üzülmem. Daha da çok sevinirim yani öyle bir şey bana kızdığı için çok sevinirim. Ee, Beni çok seviyormuş diyelim.
Onlar bıktılar galiba senin bu olayından.
Onlar bıktılar, hak etmiyor diyorlar. Herkes bana hak etmiyor diyorlar.
He?
Sen daha e, sen çok seviyorsun onu, o hak etmiyor herkes söylüyor. Neşe bile bana çok üzülüyor. Onun için e, sağ olsun benim için üzüldüğün için çok sevi sevindim ve seni de çok seviyorum. Tamam.
Ben de sen.
Esra'cığım.
Bitti.
Canım benim, teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Müsaade edersen bir de ben aşkımı haykırayım. Talip olacak kişiye.
Ha tabii.
Kısa bir müsaade.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Yani bir icraat çıkmadı artık taliplerimin gelmesi için kısa ve az öz bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Tanrı'dan diledim o kadar dilek, aman aman o kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. Gel aman aman yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözüm değer dünya malına. Bir kara kaşım,
Bir kara gözüm değer dünya malına.
Asiye abla taliplerine seslendi.
Teşekkür ediyorum.
O kara kaşlı kara gözlü gelsin diyor.
Seslendim. Çıksınlar gelsinler.
Neşe'nin talibi Tekirdağ'dan Akın Bey alkışlarla geliyor.
Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Hoş geldin Akın. Çok hoş gözüküyorsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Buyurun.
Hoş geldiniz Akın Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Tekirdağ mıydı?
Ee, aslen İzmirliyim, işim nedeniyle Tekirdağ, Çorlu'dan geliyorum.
Anladım. Ne işle meşgulsünüz?
Kamuda.
Kamuda.
Memurum.
Kaç yaşındaydınız?
yirmi dokuz.
Evlilik yaptınız mı?
Yok, daha önce evlilik yapmadım.
Anladım.
Akın ilişkide nasıl bir adamdır?
Aynen.
İşimde şey,
İlişkinizde,
İlişkide.
iliş.
ilişkilerinizde.
İyiyim. Biraz duygusalım.
Fazlaca duygusal.
Yani duygusalım yerine göre.
Yani sevdiği kişi hayat, sevdiği kişi hayatının merkezine koyup her şeyi onun etrafında mı döndürür?
Hemen hemen.
Hemen hemen.
Peki ilişkinizde mantığınızı kullanır mısınız? Yoksa direkt kalbinizle mi hareket edersiniz?
Mantığı. Mantığımı kullanırım.
Evine çok bağlı biriyim. Mutlu ve huzurlu bir evlilik arayışı içerisindeyim. Tartışmalardan nefret ederim demiş.
Ben de.
Haksızlığa dayanamam. Ee, duygusal bir insanım. Senin gibi hiç evlilik yapmamış. Yaşı kriterler de uygun. Her şey nasip kısmet. Yeşim Hanım.
Evet, beyefendinin tartışmayı sevmiyorum demesi aslında çok doğru bir iletişim yolu. İnsanlar iletişim kurarken e, kısık sesle konuşursanız birbirinizi duymak için daha da yakınlaşırsınız. Yüksek sesle konuşursanız birbirinizden çok daha uzaklaşırsınız. Hem şekil olarak hem ruh olarak. O yüzden önemli olan demek ki doğru iletişim kurabilmektir. Beyefendi hem işinde hem aile hayatında uyumlu bir beyefendiye benziyor. Neşe, sen zaten buraya da neşe katan bir insansın. Umarım mutlu bir evlilik olur.
Hayır siz deyince aklıma şey geldi.
İnşallah.
Şimdi böyle alçak sesle konuşsan karşı tarafta ya yüksek sesle konuşsan anlamıyorum ne dediğini.
Evet. Öyle kavga çıkarmış.
Öyle kavga çıkar yani. Ses yükselir bir anda. Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Telefon görüşmesi yapmış mıydık sizinle?
Yok. Dün aradım.
Ne zamandan beri izliyorsunuz?
Birkaç günden beri izliyorum. Ama tam kriterlerinizi bilmiyordum. Aradım geldim.
Sporla aranız nasıl?
Hani ne diyeyim?
Spor yapar mısın, yapmaz mısın? İzler misin?
İzlerim.
Bayılacak Akın şimdi. Karar anına geçebiliriz.
Hep çelişkili. Yani yok,
Heyecan.
Tabii.
farkındayım heyecanlı olduğunu da. Ne diyeyim? Ha, İstediğim cevapları alamadım açıkçası.
Ama heyecandan dolayı karşı taraf cevap veremiyor.
Şimdi şöyle bir şey, hani spor yapıyor olsa hani heyecanla alakası yok, evet yapıyorum derdi direkt. Ya da direkt evet yeterdi yani. Ee,
Neşeciğim, bir şey söylemek istiyorum izin verirsen. Hayatımızda karşılaştığımız insanlar bize gerçek bir armağandır. Mutlaka tanışmanda, sohbet etmende bir değer kazanacaksın. Sana gelmiş bir insanla lütfen bir çay iç.
Bu arada zorlamada hissetme, kendi kararını kendin ver.
Evet, evet.
Ben de onu da söyleyeyim.
Ya Esra Hanım, Esra Hanım.
şimdi şöyle bir şey var. Ee,
En önemlisi zaten soru da sormadı ki.
Evet, biraz tanımak lazım.
hayır, benim için gerekli kısa soruları sordum zaten.
Ne sordunuz?
Burada beni çelişkide bırakan şeyler olduğu zaman canlı odaya çıkarmak istemiyorum. Geçen çıkardığımda, geçen çıkardığımda bir ilk başta zaten bir şey hissedilmez ki.
Ama o zaman bir şeyler hissetmedim deyin. Bir şeyler hissedemedim deyin. Yani bir şeyler e, bir bahane bulmanıza gerek yok yani. Bir şeyler hissedemedim, olmadı. Yolunuz açık olsun diyebilirsiniz.
Beni dinlemeden konuşuyorsun, farkında mısın?
Bol şans.
Canlı odaya çıkardığımda beni rahatsız eden şeyler oluyor. Yani bana işkence gibi geliyor canlı oda.
Peki. Karar olumsuz, alkışlarla uğurluyorum konuklarımı. Canlı oda niye işkence gibi geliyor? Aslında sadece ona değil, birçok kişiye. Çünkü oraya gidince yeni matematikler varmış. Ben onları yeni öğrendim. Ay bu sefer karar anı yapacağız. Bu sefer arkada bekleyeceğiz. Ben sadece şunu istiyorum. Bu canlı oda öylesine gideceğiniz bir yer değil. Gerçekten tanımak istediğiniz için gidin. Bazen kendi kendinize bir rol yapıyorsunuz. Ay iyi olayım, kimse bana laf söylemesin diye oraya gitmeyi tercih ediyorsunuz. Samimiyetle kardeşim, istemiyorum, düşünmüyorum, olmaz. Eğer senin göremediğin bir şey varsa biz zaten burada hepimiz ısrarcı oluruz.
Yani.
Hem oraya yalandan gidip ondan sonra da onun hesabını yapmayın. Samimiyetle gitmek istediğiniz zaman gidin. Sırf seyirciler bize laf söylemesin aman hadi yırtayım diye gitmeyin. Bunu yapmayın. Çünkü yeni de bir adet çıktı. Herkes canlı odaya gidiyor ama kararımı burada açıklayacağım. E hayır diyeceksin zaten. Böyle bir şey de yok. Canlı odaya gittiğiniz zaman kararı orada açıklayamazsınız. Görüşüp ondan sonra karar vereceksiniz. Bu arada e, eşim olacak insan <laughs> ama eş, ay eşim. Dur dur. Ee, sevgili eşim e, günün sorusunun sıralamasını göndermiş. Hayatındaki seçim seçiminizi sormuştuk, sıralamayı, değil mi? Eş, çocuk ve anne, cevabı da yazmış, zarfın içine koymuş. Bu arada Aslı hafta sonu nişanlandı, giden olmadı herhalde. Haberleşen var mı onunla? Leman abla bir sen varsın eski locadan. Ee, mutluluklar diyorum. Bu arada Aslı yayına bağlanacaktı. Bağlanamıyor canlı yayına. Niye bağlanamıyor? Ay yok artık. <laughs> Gerçekten mi? Aslı bağlanamıyor. Bağlanırsa nişanlısı nişan atarım demiş. yirmi üç nişan. Gerçekten mi? Ee, o zaman Aslı'ya buradan mesajımı göndereyim. Aslı'cığım mutluluklar diliyorum. Ee, Aslı biliyorsunuz programa geldiğinde daha önce hayal kırıklıkları ve hüzünleri olduğunu söylemişti. Şu anda hepsini tedavi edip ee, bir başlangıç yapıyor. Onun e, gülen gözlerini ve suratını gördüğümde gerçekten mutlu oluyorum. Çünkü Aslı çok kibar, çok kendini taşıyan, çok aklı başında e, bir genç kız. Ben onu öyle gördüm, öyle tanıdım. Hiçbir zamanda e, hiçbir olumsuz davranışını görmedim. Mutluluğu canı gönülden hak ediyor. Ee, Hakan Bey'e de buradan inceden bir mesajım var. Aslı yalnız değil. Onun sadece kendi ailesi, annesi ve kardeşi yok. Burada kocaman bir ailesi var. Çünkü televizyona katıldıktan sonra bile e, tüm seyircilerimiz onu tanıyor. Instagram'dan almışlar fotoğrafları. Hep mutlu olmanı istiyorum. Ve bizim de e, arkanda olduğumuzu her zaman bil. Sen mutluluğu hak ediyorsun.
Seba talibim varmış. Alkışlarla Seba geliyor. Sen taliplerimi görmek istiyorum dediğin için taliplerine görüşüyorsun. Mehmet Serkan gelecek Seba'nın karşısına. otuz bir yaşında, hiç evlilik yapmamış. Biraz sonra burada olacak ama öncesinde bir reklam, reklamlardan sonra devam ediyoruz.
otuz kırk aralarında doğru düzgün hayatına, kadınına, çocuğuna bağlı bir insan <laughs> istiyorum. Kendi bakımlı olsun lütfen. Çok bakımlı bir erkek istiyorum.
Seba'nın sürpriz talibi.